Herkese selam arkadaşlar, ben Burak. Arkadaşlar bugün kar modu ile Türkiye haritası, Roextended Türkiye haritası modunu birleştirdim arkadaşlar. Ve İstanbul İzmir arası bir yolculuğa başladık. Yolculuğumuzun tamamını bitiremeyebiliriz, şimdiden söyleyeyim. DAF XF'le yola çıktık arkadaşlar. Şöyle bismillah. Aa, burada bir bayan varmış ya. Allah, ne oluyor abi? Yeşili kaçırmayayım. Abi biliyorsunuz şeyde Allah kaydı, duramadım vallahi. Arkadaşlar ters yöne girmiş bulundum. Bulundum abi yapacak bir şey yok. Bu bize çarpar. Trafik ters yöne girmiş bulundum çünkü duramadım yani. Heh, yol ver, yol ver. Ben yanlışlıkla girdim dostum. Şuradan çıkayım, bana bir müsaade edin. Heh. Tamam. Sakin olun, sakin olun. Abi kayıyor yani, ne yapayım, bak şöyle kayıyor yani. Anlatabiliyor muyum? Hızlı giderken dönemiyorum. Keskin virajları. Ana, BİM reklamı gelmiş. İyi, ayran reklamlarından sıkıldıydık ya. İyi olmuş. Vallahi BİM reklamı gelmiş abi. <laughs> Roextended ya, güzel, seviyorum ya bu Türkiye haritasını. Vallahi seviyorum ya. Ayran reklamlarından bıktık lan. BİM'i görünce seviniyoruz artık yani. Pardon arkadaşlar, şunu bir düzelteyim. Evet, HGS, OGS bilmem ne. Abi şöyle şuradan yardırayım ben. Burada biraz dar sığacağız mı abi? Vallahi sığdık lan. Evet arkadaşlar. Yolumuzu gösterdim zaten biraz önce. 480 kilometre diyor da bunu bitirebilir miyiz emin değilim. Arkadaşlar bunu bitirmeyelim. Ama olsun, yine bayağı bir gideriz lan. Şimdi ben sağdan gideyim soldan mı? Aha, bu sağdanmış. Yani o kadar karışık ki bazen. Arkadaşlar kar yolunda hemen şu şeyi de bir arkadaşlar şöyle giderken Vader bir ananı satayım. Heh. Şöyle biraz kar yağsın istedim ya. Hoş olmadı mı sizce? Abi işte kar modu bu. Gerçek kar bu. Şöyle biraz hızlandırsam nasıl olur? Gerek yok, yavaş iyidir.
Arkadaşlar DAF XF de acımıyor yani. Bastıkça basıyor ya. Gitmem demiyor. Bu arada bu arkadaşlar şeyi de göstermiştim bildiğiniz üzere. Aha biz burada kaza yaparız. Dönmüyor abi, gördüğünüz gibi. Dönmüyor yani. Öldük galiba. Tamam tamam, sakin sakin gençler, gidiyoruz. Hadi. Abi bütün yolu tıkadı ya. Bu arada şöyle duman şeyi de var. Gördüğünüz gibi kar modunda. Kar modunu bak ne diyordum en son, unuttum. Hı. Burası İstanbul Boğazı mı lan? Üf, iyi duman atıyor ha arkadaşlar, şuna bak. Vallahi iyi duman atıyormuş. Bura galiba İstanbul Boğazı arkadaşlar. Yok ya, bura değildir ya. Birkaç tane boğaz var arkadaşlar İstanbul'da. O yüzden tam kestiremiyorum yani. Neyse şimdi karımız diniyor zaten. Kısa süreliydi. Arkadaşlar ne diyorduk? Kar modu. Heh. Kar modunun nasıl yapıldığını, böyle nasıl yapıldığını zaten eski videolarımda paylaştım. Oradan bakıp arkadaşlar yapabilirsiniz. Farklı modlarla birlikte de kullanabilirsiniz benim gibi. Gördüğünüz gibi mesela Türkiye haritasında, Roextended Türkiye haritasında kar moduyla abi takılıyoruz. Yani bu şekilde yapabilirsiniz. Hız sabitleyicimiz neredeydi abi? Arkadaşlar kar modunda siz de bu şekilde yapabilirsiniz yani. Abi o yol açık gibi ama kapalı gibi de ben anlayamadım yani. Çözemedim, neyse. Abi sigara ver şuradan bir dal. Canım şuradan bir sigara verir misin? Mal boş, mal boş. Arkadaşlar yüze sabitledim çünkü çok büyük kazalar atlatıyoruz. Lan sinyal açık kalmış. Haliyle ben de sabitleyeyim dedim ama böyle de yol bitmez lan. Bas anasını satayım.
Şuradan sağdan dümdüz yapıştıracağız. Kar modumuz çok iyi ya. Bu kar modunu seviyorum ama işte bazen çok büyük kazalar yaptırtıyor. Hani böyle keskin virajlarda böyle yüzle falan mümkün değil yani. Bak burada mesela gördüğünüz üzere bak frene kökledim, şu an basmıyor. HGS'den geçeceğim ama buna da dokunmadan olmayacak gibi. Gördüğünüz gibi. Ta nerede kökledim? Hesabı siz yapın. Neyse hızlı hareket etti. Burada bir polis çevirmesi mi var? Ne var? Kantarım var. Bak benim yolu kapatmışlar. Dayı olmadı. Olmadı, olmadı. Olamadı. Arkadaşlar bence geçeriz buradan ya. İleride inşallah kapalı değildir. Neye çarpıyoruz anasını satayım. Boyuna hasar yiyor ya. Vallahi boyuna hasar yiyoruz ya. İnşallah yol kapalı değil. Çünkü diğer türlü çok uzatacağız abi. Abo bura kilit. Bura kilit. Abi geçerim ben buradan. Benim canımı sıkmayın. Benim canımı sıkmayın. Geçtim abi, geçtim. Bırak da gidek bizi ya. Polis. Allah Allah. Bak hasar hasar üstüne hasar yedik ya. Işıklarım yanıyor mu lan? Abi bu iç aydınlatmalar da hiç açıcı değil ya. İç açıcı değil ya. Sanki bana mı öyle geliyor? Sanki bir tık daha fazla olabilirdi yani. XF'in. Tamam iç şey mekan çok iyi ama bir tık daha sanki iç aydınlatmayı arttırabilirdik be abi. Buradan sağdan mı soldan mı düz mü? Abi bura çok karışıkmış. Herhalde doğru gidiyorum ama inşallah bir aksilik olmaz. Aha. Burada öldük. Yok ölmedik. Vallahi hızlı girdim ama yani yine de kurtardık arkadaşlar. Bu arada akşam mı oluyor abi? Ha şöyle ya işte İstanbul Boğazı bu. Biraz önce karşıdaki başka bir boğazdan geçtik. Arkadaşlar İstanbul Boğazı bu abi. Şöyle ben bir saati ayarlayayım abi. 12 yapalım. Arkadaşlar. Saati 12 yaptım, hiç göz gözü görmüyordu ya. Arkadaşlar işte bu. Burası İstanbul Boğazı net. Büyük ihtimal yani. Net demeyeyim de benziyor ya. Bu gemiler falan hareketli bu arada ha. Şey değil. Boş beleş gemiler değil yani. Baksana abi bayağı geldi yani.
Burada ne abi? Gemi yapılan yere ne deniyordu ya? Unuttum bak. Neyse. Arkadaşlar İstanbul'dan çıkıyoruz galiba. Çıkacağız inşallah. Bayağı büyük şehir ya. Yine HGS sağdaymış, onu kaçırmayayım abi. Şöyle biraz da yavaşlayayım. Şöyle sağdan abi. Kazasız belasız girebileceğiz mi? Yok. Yine giremedik. Ananı satayım, ne oluyor? Hop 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 hop, oraya girme. Abi yok. Ben kazasız belasız gidemiyorum ya. Bu ne ya? Olmuyor, olmuyor, olmuyor. Evet arkadaşlar, neredeyiz ya? Navigasyonumuzu bir açayım şöyle de. Düz gidecekmişiz bak. Daha 100 kilometre falan gitmişiz. Çok bir şeyde gitmedik arkadaşlar, onu da söyleyeyim. Sıkıntı yok ama. Vites değiştirmiyor bak. Gördün mü? Araba hayvan gibi bağırıyor şu an. Vites değiştir diyor. Ama arıza işte. Arıza yaptı. Biraz da bayır çıkıyoruz ya arkadaşlar. Ondan herhalde. Sigarayı unuttuk orada ya. Carrefour'sa. Ya sigarayı niye unutturdun bana? Oldu mu şimdi? Hop. Dayı ne yaptın ya? Şunun bir şekle şemale bir bak ya. Ne oldu? Ne oldu şimdi? Gelmeyin lan. Sıfır dönmem lazım buradan. Motor arızası verdi. Çalış lan. Tık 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 tık. Çalış lan. Biraz pompalayayım arkadaşlar. Vallahi çalışmıyor. Anasını satayım, kaldık. Bir daha dene hadi. Hadi. Hadi lan. Çalışacak. Pompala biraz. Vardı eskiden gaz pompalama. <laughs> Hatırlayanlar var mı? Abi harbi çalışmıyor, kaldık burada anasını satayım. Arkadaşlar kaldık, geçmiş olsun. Hasarımız %84 olmuş abi. Geldi sövme şimdi. Ne yapacağız, kaldık.
Oha çalıştı lan. Vallahi bıraktıydım artık ha. Videoyu burada kapatalım falan diyecektim neredeyse yani. Abi. Hasarımız çok. Ama problem değil. Kar modunda olur böyle şeyler. Sıkıntı var mı? Yok. Bizde olmaz kardeş. Arkadaşlar kar modunun da böyle bir dezavantajı var. Kontroller biraz daha zor. Yani ani dönüşler, ani şeyler, frenler, frenler olmuyor yani. Bak araba 70'i geçmiyor şimdi gördüğünüz gibi. Gaz basmıyor, yemiyor gaz. Bak basıyorum gaza, yemiyor. 70'i geçmiyor. Ne olacak? 70 ile biz bu yolu bitirebilir miyiz? Tabii ki bitiremeyiz. Şöyle yaparız baba. Şöyle bakalım. Ha, Bursa. Heh, tamam. Abi Bursa'da önümüz Bursa. Şimdi şöyle bir yol haritası çizelim. Tamirat yerine gidecek şekilde şuraya gideceğiz arkadaşlar. Heh. Önce buraya gireriz. Buradan tamir ederiz. Sonra çıkar gideriz arkadaşlar. Şuralara keşke böyle benzin istasyonları, tamir istasyonu adı altında bir şeyler atsalarmış. Yani ETS olarak diyorum genel anlamda. Yani mod değil de ETS atsaymış iyi olurmuş ya. Bizim gibi böyle acemi şoförler sıkıntı yaşıyor. Biz sonuçta yani ya ehliyetimizi kasaptan aldık. Aha arıza verdi. Hadi dostum çalış. Çalış lan, pompala pompala pompala. Arkadaşlar mazot yesin diye pompala. <laughs> Aha çalıştı la. İyi, iyi, güzel. Tam da bayırda gitti. Ben bayır aşağı inerken falan gitse sorun değil. Ben o bayıra inene kadar şey yaparım. Bu arada Bursa'dayız arkadaşlar. Yo, Bursa'nın girişi mi bura? Ya İstanbul'un bitişi ya Bursa'nın girişi arkadaşlar. Emin değilim. İkisinden biri. Şimdi 70 ile Bursa'ya kadar geldik. Sıkıntı var mı? Yok. Bir arkadaş bana şey sormuş. Direksiyon kaç derece diye. Abi bizimki şey fakir işi. Kaç? 90 derece olması lazım ya. Tam tur dönmüyor öyle söyleyeyim size.
Abi bak. Bayır aşağı hafif iniyorduk. Hah, yine çalıştı, tamam. Sıkıntı yok, zaten 70'in üstüne çıkamıyorum. Anca bayırlarda çıkıyor. Şeyden dolayı, arızadan dolayı 70'in üstüne çıkmıyor şu an. Aha, polis kontrolü var. Abi biz radara yakalanmayız çünkü arabamız arıza yaptı zaten. Bursa keşfedildi. Tamam. Arkadaşlar Bursa'ya resmi olarak girdik. Çok güzel. Bursa'da güzelce bir tamirimizi yaptırırız. Arabayı cirlop gibi İzmir'e yerleştiririz arkadaşlar. Şöyle bir daha bakayım. 200 kilometre, 263 kilometre yolumuz kalmış. Sıkıntı yok. Bursa'da arkadaşlar bırakırız. Zaten araç taşıyoruz gördüğünüz üzere arkadaşlar. Ne lan bu? Lan bir dakika. Ha tamam, Opet'te gelmişiz ya. Ben de korktum dönecekmişiz falan filan hesabı. Arkadaşlar araba taşıyoruz. Hatchback kasa. Her türden, modelden, Opel'inden, Audi'sine, Skoda'sından, ne var abi orada? Değişik şeyler var işte gördüğünüz gibi. Siz daha iyi bilirsiniz benden abi. Bak Allah. Ne oldu lan? Kötü vurduk. <laughs> Allah Allah. Motor arıza yaptı. Kardeşim şeye kadar götürsen bana yeter ya. Şuradan bayır aşağı şimdi saldım mı arkadaşlar? Bak gaza bile bas. Aa, gaza basmayınca hiç şey yapmıyormuş. Heh, 40'la gidiyoruz. <laughs> Ha, çalıştı baba, süper. Hızımızı aldık. Şu saatten sonra gitsen de sıkıntı yok. Zaten geldik abi, Bursa'nın içine girdik. Burada güzelce tamirimizi yaptırırız arkadaşlar. İlerleyen zamanlarda yeni videoda tamamlarız inşallah. Şimdi videomuzun uzuyor biliyorsunuz bu iş. Şuradan bir makas atar mıyız? Atarım abi. Attım ama öbürüne de bir tıklattık yani. Bunlara makas da atılmaz. Hız sınırı ihlali mi? Neyse al düştüm hadi, 50'ye düştüm. Al 50'ye düştüm. Arkadaşlar şu ileriden de sola döneceğiz. Ben niye bu kadar yol uzattım anlayamadım ya. Vallahi boşu boşuna geldim buraya kadar ha. Şuradan ben bir yapıştırayım abi. Ama dönmüyor gördüğünüz gibi. Çarpacağız mı bir şey yok. Abi orada bir şöyle kaydık. O da bizim şeyin kar modunun tadı yani. Anlatabiliyor muyum? Şeyler bile, şu göstergeler bile şey gösterge diyorum ya. Abi bu ne? Ha, cami sandım lan şunu.
Arkadaşlar şeyi kaydık yine. Çok güzel. Kar modunun tadı burada arkadaşlar. Arada böyle bir attıracaksınız yani. Kaydıracaksınız. <clears throat> Sigarayı unutma. Benimkini içtin zaten. Kendinkini de bitir bari. Hacı. Hatun. Arkadaşlar iyice gitti araba. Perişan haldeyiz. Lan bir dakika lan. Ana geçtik la. Arkadaşlar niye uyarmadınız? Şaka gibi. Dur dur dur. Burada bir dur abi. Burada bir dur. Geri dönüyoruz. Arkadaşlar ben hiç kaptırdım gidiyorum. Hiç haritanın şeyine bakmıyorum ya. Vallahi hiç haritaya bakmadım ha. Kaptırdık gidiyoruz. Halbuki geçmişiz ya. Neyse sağlık olsun. Şuradan sağa döneceğim. Ondan sonra tamir ettirip geri döneceğim. Geleceğim bu tarafa. Sıkıntı var mı? Yok. Bak şu hız şeyleri, tabelaları bile donmuş. Bakınız. Bak şimdi karşıda bir tane var. Bak. Gördün mü? Bayağı donmuş yani. Arkadaşlar buraya gireceğiz. Sinyalim vereyim. Sinyal sesi yok arabada. Sadece ışık var. Şurada tamirimizi yaptıralım. Allah! Durmuyor baba, durmuyor ya. Ne oluyoruz ya? Of. Of. Allah Allah. Buraya da giremedik zaten. Lan nasıl şey yaptım ben bilmiyorum Burki ya. Arkadaşlar. Evet, tamirim bak yine durmuyor, gördünüz mü? Hele şükür aldın yani sonunda. Servise geldik sonunda abi, 56K'ya yaptırdık arabamızı. Şimdi sağlam bir şekilde, hızlı bir şekilde arkadaşlar yolumuza çıkabiliriz. Çıkmadan önce videomuzu burada son bulalım arkadaşlar. Videomuzu burada son bulalım ne demek ya? Sonlayalım. Sonlandıralım. Şöyle güneşe çıkalım. Arabamız dondu zaten. Arkadaşlar beni izlediğiniz için çok teşekkür ediyorum. Kanalımıza abone olmayı unutmayın. Yeniliklerden, haritalardan, özellikle böyle modlardan, Türkiye haritasıydı, kar moduydu. Bunlardan geri kalmamak için takip etmeyi unutmayın arkadaşlar. Kendinize iyi bakın ve hoşça kal.